Merhaba arkadaşlar, ben Alper, Gaming Pets TR veya Game Cruiser TR'nin güzel bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bu sefer Mount and Blade Warband çekeyim dedim. Yine sabah ve şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Yılbaşı özel bölümü. Hoş geldin. Barış için göndermiştim de kimse yanaşmıyor Barış'a. Bunlar yılbaşı özel bölümlerine dahil ediliyor. Yılbaşı özel bölümün derseniz yılbaşına kadar çekeceğimiz güzel ve eğlenceli özel bölümler olarak girecek. Ayrıca ne yazık ki Skyrim 30 dakikalık Skyrim videosunu birleştiremiyorum ve sesini yükseltemiyorum. Sorun çıkartıyor. Bunun yüzünden 3 part halinde koyabilirim. En son Reyindi Kalesi'nin o... Aa, dur. Koş abi koş. Rindiyar Kalesi'nin oralarda değildik ama ben kaybettim. Orayla uğraşırken köyleri düşünecek halim yok. Ve aldığım birkaç, yani aşağıdan geçen bilgilere göre birkaç lord adamlarını bizim bölgemize sürgüne göndermiş. Şöyle göstereyim, bir Vegir savaş maskesi aldım. Güzel gözüküyor. Bununla da değiştirebilirim. Seher yıldızı aldım. Hatta şu anda savaşta değiliz o yüzden. Şöyle bir deneme amaçlı Seher yıldızını kullanacağım bu savaşta. Pekala patron yaz. Kral Harlos Hermen tehlikeli gören birisi bu yüzden devirmek istiyor üzerine. Güzel, bizi tehlikeli buluyormuş.
Ulan yağmalamayın. Emeğinizi siktiklerim. Allah Allah. Gel amına kodum. Yağmaysa yağma. Bilirsiniz beni. Oğlum sinirlendim mi tüm köyleri yağmalarım. Bir yerde savaş var da ben bakamıyorum. Heh. Bakayım. Çürümüş tavuğu at. O değil de şimdi bir envanter düzenlemesi yapacağım. Şimdi şöyle zırhı şuraya koyacağım. Bir zırh daha. Şunları falan yukarıya doğru çıkartalım. Çok karışık oldu çünkü envanter. Minecraft'ta bir modda vardı ya, direkt envanteri düzenliyordun. Keşke öyle bir şey olsa burada da. Şöyle. Tamam. Şöyle yapacağım. Şöyle aletler falan şurada dursun. Şöyle yemekler. At yukarıda kalsın. Elit süvari kalkanı. Bunun yerine bunu alalım. Şöyle. Zamanı gelmişti envanter düzenleme. Aynen, güzel oldu. Evet, güzel oldu. Şimdi şarap kalsın. Demir alacağım biraz. Hamipek para edebilir.
Bir dakika şöyle. Elimizde patlamasın. Bir de kurutulmuş et alalım. Okey. Kuşatma altında değil. Ay sikeceğim. Gel amına kodum. Bırakırsam şimdi seni. Bırakan top. Az siktir be. Şimdi <laughs> orada bir 149 kişilik. Umarım katılmaz. Oy katılmadı. Ah çok güzel. Şimdi biraz. Şimdi be. Herkes bir bu konumda kalsın. Okçular. Yok. Bir dakika yani. Neden bu alttan şey geçmiyor abi? Bir dakika. Okçular bu konumda kal. Bu konumda kal. Atış serbest. Okçu kasmak lazım. Biraz da şu süvarilere bak abi. Düşman da bekliyor. Orada. Allah. Kundaklı yay mı geldi? Hayır. Süvariler beni izleyin. Siktir, çok kuvvetli geldiler be. Süvariler hücum. Piyadeler de hücum. Dın dın dın. Dın dın. Allah. Tamam, çok güzelmiş. Aa, çok adam kaybetmeyiz umarım. Okçular da hücum etsin. Daha doğrusu herkes hücum.
Herkes tuşu 0 oluyor bu arada. Piyadeler 1. Hah. Geldi sonunda alt yazı. Allah soktu vallahi ata. Sen kimsin? Benim sevgilime kılıç vurabiliyorsun. Kılıç değiştir. Bu atıma da bir isim mi koy? İsim koy. Alp abininki gibi Feriha mı olsun? Yok, kalsın. O ölmüştü. Onun ismi orada yaşasın. Buna Kont diyelim. Hem dalga geçmiş gibi oluruz ona. Kont. Kont. Hadi gidelim. Kont derken video araya girdi. Oh. Soktum. Keşke envanterde 4-6 tane silah taşıyabilsek. Bir de ok alırdım yanıma. Bir kayıp verdik. Tamam, tekrar bir bozdoğanı alacağım. O bende. Vegir şövalyesi, bırak onu. Oha. Oha yalnız. Tüm süvariler bunun mu peşinde? İki kişi ölü vermişiz. Çapulcu gereksiz. Süvari kılıcı. Çentilmiş kalsın. O bana girdi şimdi. Aa, bir dakika. Savaşmak istiyor illa da. Bununla 6'ydı. Ben konuşsaydım ilk bir şey yapabilirdik. Uzlaşma yapabilirdik belki. De şimdi piyadeler bu konumda kal. Okçular bu konumda kal. Okçular atış serbest. Süvariler beni takip et abi. Şu anda durum bok.
Çok ağır be. Geçtiler karşımıza. Kademe kademe ilerliyor bunlar. Bana ne abi? Süvariler hücum! Memlükleri alın ilk. Allah çok kastı be. Lordlarını alıyorum. Lordları bende. Kont ölme. Tamam. Orada bir sürü adam var da. Gel sen. Oha. Yalnız durumlar çok kötü. Geç abi şuna. Tamam, bu daha güçlü anladığım kadarıyla da. Bunlara destek kuvvet galiba. Hileleri de kapattım. Çünkü çok hile yapıyordum. Can hilesi olsun. Işınlanma olsun. Tamam, can hilesi gerekebiliyor da. Yani büyük bir muharebede gerekebilir ki bu bence yeterince büyük bir muharebe. Tamam, piyadeler sorun yaratmasın. Piyadeler bende de. Abi siz memlükleri alın. Allah. Orada birileri mi var? Çalıymış lan. Oha, ne çok kişi öldürdüm. Rastgele basıyorum tuşlara. Süper. Haydi saldır saldır. Haydi koş koş. Diyeyim bir de. Bu dershanedeki matematik öğretmeni deyişiyle. Haydi sor sor. Allah. Allah. Ay.
Bakayım ölmüş mü? Ölmüş. Ah. Allah. Tamam. Güzel bir üstünlük sağladık şu anda. Ve destek kuvvete bakar her şey. Onlara destek kuvvet gelirse bizim iş bok yoluna gider. Bize destek kuvvet gelirse kesinlikle yendik. Orduda az ölü var ama çok bayılmış kişi var. Biz hala kiminle uğraşıyoruz? Yuh, bu kadar kişi bir adamın peşinden mi koşuyoruz? Hem de Memlük. Sikin abi onu orada. Siktik mi? 2 ölü 13 yaralı. Oha. Tamam, bundan sonra aldığımız tüm gönüllüleri, askerleri piyade ve okçuya kasıyorum. Bence yeterince hayvan gibi süvarimiz var. Baksana iki adamın peşinden 100 tane süvari koşuyor. Hı. İlk alana bir maaş ikramiye. Tamam. Sarrani tatlısı sana bir, pardon, kiralık kılıç sana bir maaş ikramiye. Muvas kaçmış. Rastgele bir tane esir alalım. Bakayım her şey bok. Aynen. Siktir be. Bunlar bize saldırmaz bence.
Şöyle gelişenleri geliştirelim. Kılıç kardeşi, Svadyalı Acemi, Kergit avcısı, Kergit kargıcı, Svadyalı milis, Nord yayası, kalanları da avcısı yapalım. Burada biraz bekleyelim. Ordu bir kendine gelsin. Sonra Sungetçe'ye gideceğim. Birkaç tane lord gelmiştir bence. Sunguetçe, Sunguhetçe, Sung Sung Sunghetçe, Sung Sung. Sikeceğim ama. Tamam, ben oraya ışınlanacağım abi. Umurumda değil hani. Lord'un kabul salonuna git. Turya. Onur duydum. Lord Knight 1.6. Onur duydum. Evet, gördüğünüz gibi yavaş yavaş insanlar gelmeye başladı bile. Kalın Ermiferi. İzlediğiniz için teşekkürler. Facebook'tan bana ulaşabilirsiniz. Ask.fm'den bana soru sorabilirsiniz. Subscribe olmayı unutmayın. Videoyu beğenin. Daha çok video izleyin. Görüşmek üzere.